Muallâya tevessül eyleyen sâil bulur her derdine derman olur maksûduna nâil. Esâtin-i hikem cümle bu hükme oldular kâil. Bu hâkin pertevinden oldu deycûr-i 'adem zâil. Amadan açtı mevcudat, dü çeşmin tutiyadır bu. Uyun aray alem tutiyan aleyni hakidir. Bu hadra kubbede mahfuz o nurun cismi pakidir. Bütün envar-ı alem aksi nuri tabnakidir. Felekde mâh-ı nev Bâbu's Selâm'ın sîne çâkidir. Anın kandilidir hurmatlayı nuru ziyadır bu. Ziyası pertevefşandır bu hâkin mihr ile eder aşıkların davet serayı Allah. Yüzün sürsen de ey Hazmi bu dergâh-ı felek câhe.
Mürâ'ât-ı edeb şartıyla gir Nâbî bu dergâhe. Mutaf-ı kutsiyandır bu, segâh-ı enbiyadır bu. Ya medet ya tabibel kulub.